Değerli dostlarım, Cuma günündeyiz. Bir piyasa haftasını daha kapattık. Maalesef Türkiye için, piyasalar için, ekonomimiz için çok olumlu olmayan süreçlerden geçiyoruz. Olağanüstü süreçler diyebiliriz. Yani belki ileride tarih kitapları yeniden yazılırken şu yaşadığımız dönemler tarih kitaplarında yerini alacak. Siyaseten, ekonomik olarak piyasalarda yaşananlar açısından enteresan dönemlerden geçiyoruz gerçekten. Şu ortamda tabii bir piyasa analizi ya da ekonomik analiz yapmak çok da mantıklı değil. Yaşananları herkes görüyor. Piyasalarda oluşan tüm hareketlerin bir tek sebebi var. Siyasi arenadaki gerçekleşmeler, gelişmeler. Ve İmamoğlu davası başladığından itibaren, o gözaltına alındığından itibaren Borsa İstanbul'daki hisse senetleri otuz yedi milyar dolar değerinden yitirmiş. otuz yedi milyar dolar. Murat Muratoğlu'nun paylaştığı haberden alıntılayarak yapıyorum. Hakkını teslim edelim, ondan aldım bilgiyi. Bunun yanında şu son oluşan belirsizlik döneminde yabancı ciddi manada tahvil satıyor. Tahvil faizleri yukarı gidiyor. Hisse satıyor. Aynı zamanda herkesin döviz talebi artıyor. Döviz talebini karşılamak için Merkez Bankası dolar satıyor. Ve geldiğimiz noktada e, kaotik bir yapı oluşmuş durumda. Yani belirsizlik atmosferi, öngörülemezlik had safhada. Yani yarın ne olacağını Türkiye'de kimse kestiremiyor. Bu haftanın en iyi e, tablosu haftanın bitmiş olması piyasa açısından. Yani hafta sonuna giriyor olmamız. Bu, bu öyle bir haftaydı. E, biliyorsunuz dünyada da Türkiye'de de piyasalarda bazı dönemlerde sert satışlar olur ve buna isimler takılır. Kara Cuma, Kara Perşembe, Kara Pazartesi. Maalesef her günü kara geçmeye başladı Türkiye'deki piyasaların. Böyle bir atmosferdeyiz. Ve bizler analiz yaparken, sizlerle paylaşırken siyaseti özellikle analiz edip piyasalarda ve ekonomide oluşabilecek süreçleri anlatmaya çalışırken bazıları çıkıp ısrarla ve ısrarla siyaseti konuşma, sen bize borsa anlat, piyasa anlat. Buyurun, biz siyaseti konuşmuyoruz, şimdi siyaset konuşuyor ve o size borsayı anlatıyor. Yani bunların iç içe olduğunu hala kavrayamayanlar, hala anlayamayanlar var. Yani şu anda Türkiye'de borsada yaşananların, dolar T L'de yaşananların, euro T L'de yaşananların, tahvillere satış gelmesinin nedeni piyasa gerçekleri mi ya da ekonomik faktörler mi? Yoksa siyaseten alınan kararlar mı, siyasetteki bu belirsizlik atmosferi mi? Şimdi burayı değerlendirmeden zaten biz piyasalarla alakalı herhangi bir yorum yapamayız. Şu anda Borsa İstanbul'da dokuz bin dört yüzden on bin dokuz yüze gidene kadar, yani e, yaklaşık bin beş yüz puanlık artış iki iki buçuk haftada oldu. Ama iki günde iki bin puana yakın bir düşüş gerçekleşti. Bugün sekiz bin dokuz yüz seksenlere kadar düşen, şu an on bin kırk dört seviyesine kapanan bir Borsa İstanbul var. Gerçekten de yani bu ülkede büyük depremler görüldü, krizler görüldü falan ama böyle bir süreç hiç yaşanmadı. E, bu şunu gösteriyor. Aylar önce şunu ifade etmiştim bu enflasyonla mücadele kapsamında. Sizin enflasyonunuz, alım gücünüz, ekonomik durumunuz kimsenin umurunda değil. Sadece ve sadece sıcak para odaklı bir politika uygulanıyor. Yani enflasyon da düşmeyecek diye konuşmuştuk. Geldiğimiz noktada şunu görüyoruz ki ne piyasalar, ne ekonomi, ne vatandaşın buralardaki sıkıntıları veya tepkileri ya da talepleri hiç kimsenin umurunda değil. Şu anda tamamen siyaset mekanizması kendine odaklanmış durumda. Bunun ekonomik bedelleri, piyasa açısından bedelleri, beklentileri nasıl bozduğu şu anda kimse tarafından düşünülmüyor. Odaklanılan yer başka bir taraf. E, dolayısıyla buralardan bir ekonomik başarı çıkmayacağını aylarca anlattık. Dilimize tüy bitti. Birileri program çalışıyor dedi. Bir takım ekonomistler veri odaklı gidelim, güvenelim, şans tanıyalım dedi. Ama olmayacağını söyledik. Neydi olması, olmayacağını söylememizin sebebi? Hiçbir yapısal adım yoktu. Kamu tarafında hiçbir tasarruf önlemi yoktu. Kurumların bağımsızlığına yönelik siyasi ilişkiler hep her zaman bu sistemde Demokles'in kılıcı gibi tepelerde duruyordu. Ve her an bir şey olabileceğini biliyordu herkes. Uluslararası kurumlar da bunu zaten belirtiyorlardı raporlarında. Ve sen ne kadar cari açığını düşürdüm desen de, rezervimi topladım desen de, risk primimi C D S'i düşürdüm desen de, işte gri listeden çıktık, reyting kuruluşları bakın bize güveniyor, politikamıza not artırıyor desen de, vatandaş T L'ye güveniyor, T L mevduatların payı arttı, döviz cinsi mevduatların payını ciddi azalttık desen de, K K M'yi başarılı bir şekilde azaltıyoruz desen de, bunların hepsinin illüzyon, geçici sonuçlar olduğunu ve Türkiye'nin kronik problemlerinin devam ettiğini, e, yarın öbür gün bu sorunların tamamının su üstüne çıkmaya başlayacağını hep konuştuk. Buyurunuz. Merkez Bankası niye rezerv topluyordu? Hani sözüm ona dolar düşmesin diye hani Merkez Bankası aslında müdahale ediyordu. Onlar almasaydı yirmilere düşerdi ya. Buyurunuz, şimdi otuz sekiz sınırına sabitlenmiş gibi. Orada bir şekilde e, bu E K G raporlarındaki gibi çizgiler halinde ilerliyor ve bir müdahale var. Uluslararası kurumlar on bir nokta iki milyar dolarlık bir müdahale yapıldığını söylüyor. Hani iki sene boyunca topluyorsun topluyorsun, işte bir günde on bir milyar dolar satıyorsun. Niye? Ekonomik kırılganlıkların devam ediyor. Siyasi riskler ekonomiyi ve piyasaları belirliyor. Dolayısıyla öngörülebilirlik yok. Öngörülebilirlik olmayınca kalıcı yatırım zaten gelmiyor. Bakınız, sıcak para da çıkıp gidiyor.
Sen de kendi kendine burada kalmaya devam ediyorsun. E şimdi Mehmet Şimşek çıkıp ekonomi politikasıyla alakalı programımız çalışıyor ve kararlılıkla sürdürüyoruz dedi dün. E buyurunuz, yani hangi kararlılıkla sürdürüyorsunuz? Ekonomik tablonuzun karnesi ortada. Euro T L, Dolar T L, Borsa İstanbul'daki gelişmeler, yabancının tahvili hisse senedini satması, Merkez Bankası'nın dövize müdahalesi. Ekonomik karne bu. İki yıl boyunca harcadığımız o kadar zaman, o kadar para, maliyet ve günün sonunda geldiğimiz yer en başa, hatta en başa değil, daha kötü bir noktaya döndük. Enflasyonist beklentiler şimdi daha da yükselmeyecek mi bu kur hareketlerinden sonra? İnsanların güvenini şu anda nasıl toparlayabilirsiniz? kırk bir elliyi, kırk ikiyi gördü iki gün önce dolar T L. Tekrar oraya, oraya ve daha yukarı seviyelere gideceğine dair beklentiler oluşmadı mı insanların zihninde? Yabancı tereddüt etmeyecek mi bundan sonra buraya gelirken? Zaten gelmiyordu. Şimdi daha da çekinecek. Yerli nasıl güvenecek Türk lirasına bundan sonra? Bundan sonra fiyatlama davranışları nasıl toparlanacak? Bundan sonra talep koşulları nasıl düzelteceksiniz? Yani beklentileri düzeltmesi gerekenler, hep ifade ettik ya, beklentileri bozan tarafta. Ekonomiyi düzeltmesini beklediklerimiz attıkları adımlarla ekonomiyi daha da bozuyorlar. Günü kurtarma adına atılan adımlar, doları baskılama üzerine kurulan strateji sadece e, ücretli kesimi yoksullaştırdı, şirketleri iflasa götürdü, esnafı kepenk kapatmaya götürdü, çiftçiyi üretimden çekti ve insanlar açlık sınırının altında, özellikle e, asgari ücretli kesim ve emekli kesimi yaşamaya mahkum oldu. Ve bundan sonraki süreçte bunun enflasyonist etkilerini beklentiler kanalıyla özellikle çok daha net göreceğiz. Ve Merkez Bankası Aralık'ta faiz indirmeye başladı. Faiz indirimine pas atacak şekilde TÜİK enflasyonu geldi. Ama bakıyorsunuz şu anda Merkez Bankası yeni önlemler almak zorunda kalıyor. Döviz satmak yetmiyor. İlave piyasadaki likiditeyi çekecek olan, bu döviz ihtiyacını paniğe hafifletecek olan önlemler ortaya koymaya başladı. Ara toplantılar yapıyor. Şimdi böyle bir durum ekonomiyi sadece ekonomik parametrelerle ya da sayılarla anlatamayacağımızın ispatı. Sistem, hep anlattık. İşte yasama, yürütme, yargı, denetim, bağımsızlık, bağımsız kurumlar, şeffaf veri, denetlenebilir kurumlar ve ondan sonra onun üzerine inşa edilebilecek bir program. Aksi takdirde ekonomik kriz çözülmez, enflasyon bitmez, sadece buradan bir yoksulluk çıkar. Şimdi biz boşu boşuna Nebati döneminde K K M'ye servet transferi yaptık. Mehmet Şimşek döneminde de carry trade'e servet transferi yaptık. Günün sonunda vatandaş yoksullaştı, enflasyon düşmedi, daha da arttı ve beklentiler bozuldu.
Piyasa bacağına geldiğimizde sekiz nokta dört milyona çıkan borsa yatırımcısı altı nokta yedi milyona düştü. Belki bu aralar daha da düştü, düşecek. İnsanlar paralarının yarısını, belki dörtte üçünü kaybedenler var. Mesajlar geliyor bana. Bırakıp borsadan uzaklaşıyorlar. Mehmet Şimşek ve S P K Başkanı İbrahim Gönül çıksın anlatsın. Sermaye piyasalarımıza güvenin. Buyurun burada yatırım yapın. Şirketlerimizle birlikte siz de büyüyün diyorlardı. S P K Başkanı Türkiye genelinde finansal okuryazarlığı artıracağız, arttırmamız lazım. Buna yönelik çalışmalar yapacağız diyorlardı. Borsamızda şu kadar yeni şirketi halka arz ettik, bu kadar yeni yatırımcı kazandık diye övünüyorlardı. Sermaye piyasalarımızı derinleştiriyoruz diyorlardı. Sonuç, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde görülmemiş bir türbülans var borsada. Ve yatırımcı tamamen güvenini kaybetmiş durumda. Çıkıp bu yatırımcıya herhangi bir söz söyleyebilir misiniz? S P K Başkanı olarak, Mehmet Şimşek olarak. Dolayısıyla şimdi burada yapılacak tüm analizler çöp. Hep anlatıyoruz ya, bir haber akışı her şeyi değiştirir ve siz o güne kadar hangi analizi yaparsanız yapın, ne düşünürseniz düşünün, hepsi yerle bir olabilir. Ve maalesef Türkiye'de bu haber akışları çok sık olmaya başladı. Çok sık olduğu için de yatırımcı bir şekilde önünü göremiyor. Ve bu türbülansta maalesef dolar yukarı, borsa aşağı, iki yüz doksan beş dolarlardan hafta başında iki yüz otuz dolarlara kadar düşen bir Borsa İstanbul. Bakınız iki yüz doksan beş dolar, iki yüz otuz dolar. İnanılmaz. Ve burada emin olun ki sizler panikle satarken birileri alıyor. Bugün e, birlikte ilerlediğimiz, e, destek verdiğim dostlarımızla çok kısa bir mesaj paylaştım sevgili arkadaşlar. BIST yüzün dolar bazlı grafiğiyle T L bazlı grafiğini koydum ve dedim ki bir miktar daha düşüşü göze alıyoruz ama buralardan hisselerimizi satmıyoruz. Mesajım sadece bu kadar ve hafta sonuna böyle giriyoruz. Çok net. Öyle yerlerdeyiz. Ama bu içinde bulunduğumuz türbülansın bittiği anlamına gelmiyor. Yarın öbür gün düşüşlerin devam etmeyeceği anlamına da gelmiyor. Çok net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Pazartesi, salı, çarşamba siyasi haber akışları ne yönde olursa borsada o yönde gidecek. Bu kadar net bir tablo var. Yani teknik ya da temelle anlatılamayacak bir seviye. Size hep uzun süredir anlatıyorum. Bazılarına hani çok şaka gibi geldi bu ama biz Türkiye'deki piyasaları değerlendirirken teknik analizle, temel analizle değerlendiremeyiz sadece. Üçüncü bir analiz koyuyorum demiştim. Niyet okuma. Yönetenlerin, e, piyasaları yönlendirme kabiliyeti olanların zihninde ne var? Neyi planlıyorlar? Bu niyetleri okuma yönüyle biraz da analizlerimizi yapmak zorundayız. Maalesef böyle bir durum var diye konuşmuştuk ve tam da onları yaşıyoruz. Ama çok zorlayıcı, psikolojik olarak yıpratıcı süreçler olduğunun farkındayım.
Şu anda birçoğunuz ciddi zarardasınız. Tam umutlanmışken, piyasa yukarı gidecek diye beklerken, zararlarımız çıkacak, kâra geçeceğiz diye beklerken bir anda bir siyasi haber akışı, diplomanın ötesine geçen, bir gözaltına varan, belki yarın öbür gün tutuklama olacak mı olmayacak mı onu da bilmiyoruz. Oraya kadar varan bir süreç ve piyasalarda ciddi bir endişe, ciddi bir korku, belirsizlik ve akabinde gelen sert satışlar. Gelen yatırımcı buralardan çıkıyor ama birileri alacak. Ama ne zaman yukarı götürecek? Bu saatten sonra dediğim gibi siyasi haber akışlarına bağlı. Net bir tarih veremeyiz. Fakat e, öyle yerlerde ki temel mesele de şu. Yukarı giderken artık e, aylarca bezdirilmiş olan yatırımcı, evet bir rahat nefes alacağız, artık bundan sonra para kazanacağız düşüncesine kapılmış ve inanmışken bunların olması asıl sıkıntı verici durum. Yani iki hafta boyunca e, kademe kademe yükselen borsa iki günde her şeyi geri verdi ve fazlasını geri verdi. Ama hisse bazlı baktığınızda bazı hisseler bu düşüşe rağmen seviyelerini ciddi manada, hani o geldikleri dokuz bin dört yüz seviyesindeki yerlerinden bahsediyorum. İlk hani on bin dokuz yüze giderkenki seviyeden bahsediyorum. Oraların üzerindeler. Korunaklı hisseler de var şu anda. Bu kadar piyasada türbülansa rağmen. Asıl bankacılık hisseleri endeksi ciddi satış yiyor. O tarafta ciddi problem var. O da işte bu faiz riski, enflasyonist beklentiler bunlardan ötürü oluşuyor. Böyle olunca da bütün endekse sirayet ediyor. Zaten psikolojik atmosfer, siyasetin kendi içindeki çatışmalar, belirsizlik ortamı karamsarlık havasını arttırdıkça satışlar da birbirini tetikliyor ve herkes piyasanın daha da çökeceğine inandırılıyor ve inanıyor. Ama hep söylüyoruz, buralarda bunları söylemek zordur, kolay değildir. Yıpranmış yatırımcıya bunları söylemek zordur. Ama tekrar söyleyelim, bunlar geçecek. Bu günler geçecek, yıpratıcı ama geçecek. Özellikle spotta varlığı olanlar lot sayısı aynıysa evet zararda bekleyecek. Alternatif maliyeti var, doğru. Ama bu günler burada kalmayacak. Mutlaka yine düzelecek, yine haber akışları değişecek. Bunu söyleyebilirim size. Siz elektrik direklerini sökebilirsiniz ama güneş mutlaka doğar. Hiçbir gece sonsuza kadar sürmez. Gece vakti karanlıktayken böyle düşünebilirsin. Ama güneş doğduğunda durumun öyle olmadığını anlarsın. Size söyleyebileceğim arkadaşlar bunlar. Ee, güçlü olmaya çalışmak lazım.
Bir anda oluşan bir haber akışı ve atmosfer e, maalesef sizleri, hepimizi, tüm Türkiye'deki piyasadaki insanları sıkıntıya sokan bu ama piyasadan daha öte bir durumdayız ülke olarak. Burayı görmek gerekiyor. Ülkede ekonomiye dair işler, e, beklentiler, siyasete dair, hukuk alanına dair, sosyal hayata dair, geleceğe dair beklentilerle alakalı e, umutları artıracak gelişmeler olması gerekiyor. Ve bunun temelinde de e, demokrasi var. Umuyorum siyaset mekanizması iktidarıyla muhalefetiyle kendi arasında sağlıklı bir zeminde oturup konuşur, uzlaşır ve daha fazla ülke ekonomisinin yıpranmasına, piyasalarda yatırımcıların yıpranmasına izin vermezler. Burası çok kritik bir nokta. Yani ciddi bir kırılma noktasındayız. Olağanüstü dönemlerden geçiyoruz. Böyle bakmak lazım. Evet, hepinize güzel, mutlu, sağlıklı bir hafta sonu diliyorum ve sonrasında yeni bir haftada umuyorum bu sıkıntıların atlatıldığı çok daha mutlu, güneşli günler hepimizle birlikte olur. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.